Her boyfriend kisses her on the lips. On the bus.
Oh. What?
Yeah.
That is nasty.
Blech. The only time you can kiss somebody is when you actually love them and they're a part of your family.
Right.
But like when you get in love with somebody, when you're actually in love with somebody, you can kiss.
And what age do you think that would be? Like appropriate?
When you're in like the teens. I mean, you can get a boyfriend, but when you're older, like fifteen or older than that, something.
Right. Right. Yeah.
Like when you actually like somebody and they're and they like you, like when you get to the point where you have a crush on them for real.
For real. Right.
If you can't spell boyfriend, you shouldn't have one, right?
I agree.
Dayını neden bu kadar çok seviyorsun?
Çünkü anneme babama yaptıramadığım şeyleri dayıma yaptırabiliyorum. Canım dayım bana kıyamıyor.
Nereye gidiyorsun minik bey?
Askere gidiyorum. Mehmetçik ağabeylerime selam olsun. Vatan söz konusuysa gerisi teferruattır. Benim favori erkek parfümlerim Paradise Garden ve Erba Pura. Bayılıyorum bu parfümlere. Sizin favori parfümünüz hangisi?
Çöp atmak sana mı kaldı minik bey?
Yoksa evde çöp dağı olacak. Of, nedir benim bu çektiğim? Herkes yiyor, içiyor, iş çöp atmaya gelince kılını kıpırdatmıyor.
Çocuk yaşta bulaşık yıkamak ağır olmuyor mu?
Ağır tabii, daha biberonu doğru düzgün tutamıyorum ama elimde süngerle tabak parlatıyorum. Vur kalbime hançeri, yüreğim parçalansın. Fazla derine inme. Çünkü orada sen varsın zalımın kızı.
Annenin karnında hayat nasıldı?
Dokuz ay boyunca dedikodu dinledim. Babaannem, halam ve yengemle ilgili tüm sırlara sahibim. Anda.
Bu işin bir bebek için gerçekten tehlikeli olduğunu fark ediyorsun değil mi?
Paranın ağaçta yetiştiğini mi sanıyorsun? Beni rahatsız etme.
<laughs> Sen mi yıkıyorsun evin çamaşırlarını?
Annem alışverişte, babam maç izliyor. Şaka gibi ama evi ben toparlıyorum.
Şu tatlılığa bakın, araban çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsun sen?
Bebek bezi ve biberon satıyorum abla. Atla arabaya biraz turlayalım istersen.
Bulaşıkları neden sen yıkıyorsun?
Ne yapayım, birinin yapması lazım. Annem bütün gün kanepede MasterChef izliyor. Babam da yan odada horlayıp duruyor. İnga.
Şekerim neden ağlıyorsun?
Doktor doğduğumda popoma vurdu. Hayata bir sıfır yenik başladım abla.
Neler aldın bakayım sen eczaneden?
Anneanneme sinir hapı, dedeme de tansiyon ilacı aldım.
Bu yaşta sağlıklarıyla sen ilgileniyorsun aha. Şekerim sen en çok neye gülüyorsun?
Canım annem kaç yaşına gelmiş, kaşıkları uçak zannediyor. <laughs>
Dünyaya hoş geldin. Ailendeki en küçük sensin. Ne söylemek istersin?
Geri gönderin beni. Duydum ki ailem fakirmiş.
Annem ve baban hangi dizileri izliyor?
Kızılcık Şerbeti, Veliaht, Eşref Rüya, Çarpıntı ve Gözleri Karadeniz. Babam gizli gizli Hint dizilerini de izliyor. Az önce kapı çaldı, çocuklar poşetlerini açmış şeker bekliyorlar. Ben de dedim ki ben o poşete nasıl sığayım?
Annenin karnında hayat nasıldı?
Annemi dinledim, market ve bebek bezi fiyatları uçmuş. Bende kabus gibi kaldı ya.
Annenin karnında hayat nasıldı?
En çok evdeki gizli konuşmaları dinledim. Kimin ne sakladığını biliyorum ama şimdilik sır bende.
Annenin karnında hayat nasıldı?
Komşuların bütün dedikodularını ben dinledim. Mahalle gündemini benden iyi kimse bilemez.
Annen seni dokuz ay karnında taşıdı. Ona ne söylemek istersin?
Babamı çok seviyorum, o en iyisi. Altıma yaptım diye ağlıyorum sanıyorlar. Halbuki fiyatlara ağlıyorum. Bez almak için kuyumcuya mı gidiyoruz, markete mi belli değil.
Hazırladığın tatlı nedir?
Spangle yapıyorum, çikolatası yoğun, kıvamı tam. Üstüne kavrulmuş fındık serpeceğim. Herkesi mest edecek.
Sen daha emzik yaşındasın. Bu iş sana ağır değil mi?
Emzik ağır değil ama doğalgaz faturası taş gibi. Ben ona çalışıyorum, bilmem anlatabildim mi?
Mehmetçik ağabeylerine ne söylemek istersin?
Mehmetçik bu milletin namusunu, haysiyetini ve bağımsızlığını canı pahasına koruyan kahramandır.
Askere mi gidiyorsun yakışıklı?
Vatan borcunu ödemeye gidiyorum abla. Biberonumu bırakırım ama sancağı asla bırakmam.
Nereye gidiyorsun minik bey?
Vatan borcumu ödemeye gidiyorum abla. Ana kuzusu büyüdü, artık asker oldu.
Ne pişiriyorsa anlatır mısın?
Izgara levrek yapıyorum. Deniz tuzuyla marine ettim. Taze limon ile parlatıyorum. Deniz kokusunu tabağa taşıyacağım.
Döner kesmek sana zor gelmiyor mu?
Ben anne karnında kordonla ip atlıyordum. Bu bana spor gibi geliyor.
Bebek bezi çağındasın. Çalışmaya gerek yoktu ki.
Bezi kim alacak, sen mi? Market raflarında bebek bezi altınla yarışıyor.
Kaç saattir bulaşık başındasın?
O kadar uzun zamandır yıkıyorum ki ellerim buruş buruş oldu. Balık gibi yaşıyorum resmen.
Ablacığım senin yaşında bebekler süt içer. Yorulmuyor musun buradayız da?
Sütle karnım doymuyor abla. Bana bol soslu acılı dürüm lazım.
Sen neden bulaşıkları yıkıyorsun?
Ne yapayım abla? Annem yemek yapıyor, babam yemek yiyor. Birinin de bulaşıkları yıkaması lazım. O da ben oldum işte.
Annene ne söylemek istersin?
Anneciğim yüzünden gülücük hiç eksik olmasın. Allah sana güç kuvvet versin.
Hangi tür simit yapıyorsun?
İzmit simidi yapıyorum. Odun fırınında pişirdim. Dışı çıtır, içi yumuşak, tadı kral. Çok iddialıyım.
Senin favori kahven hangisi?
Benim favorim sıcak süt aslında ama burada havalı olsun diye kendime babyccino yazdırıyorum.
Kahve yapmayı nereden öğrendin?
Açık konuşayım, makineye basıyorum, kahve kendi yapılıyor. Ben sadece cool gözükmek için bardak karıştırıyorum. Kornaya bastıkça enflasyon düşsün istiyorum ama nafile. Mazot mu pahalı yoksa bebek bezi mi? Kararsızım. Mazot pahalı ama keyfim yerinde. Hayat kısa, yolu uzun olan düşünsün. Otobüs dolu olabilir ama kalbim boş, kızlara duyurulur.
Yemeği niye sen pişiriyorsun?
Annem üç saattir telefonda konuşuyor. Babam ise tuvaletten çıkmak bilmiyor. Açlıktan midem kazındı abla. Atik ailesine özendik. Plajda çadır kurduk ama yasakmış, çadırı kaldırıyorlar. Hevesimiz kursağımızda kaldı. Delirttiler beni.
Annen seni dokuz ay karnında taşıdı. Ona ne söylemek istersin?
Annemi çok seviyorum. O dünyanın en tatlısı.
O annen seni dokuz ay karnında taşıdı. Ona ne söylemek istersin?
Babamı çok seviyorum. O en iyisi.
Annen seni dokuz ay karnında taşıdı. Ona ne söylemek istersin?
Annemi çok seviyorum. O dünyanın en tatlısı.
Hangi üniversiteye yerleştin?
O kadar üniversite yazdım, hiçbirine yerleşemedim, açıkta kaldım. Bütün senem heba oldu. Ne yapacağım ben şimdi ya?
Babanın en büyük hobisi nedir?
Babacım bütün gün dizi izliyor. Bir de tuvalette saatlerce vakit geçiriyor. Sanırım orada yaşıyor.
İşindeki ilk günün nasıl geçiyor?
Berbat. İnsanların isimlerini nasıl yazacağımı bilmiyorum.
İşindeki ilk günün nasıl geçiyor?
Berbat. İnsanların isimlerini nasıl yazacağımı bilmiyorum.
Bu iş bir bebek için gerçekten tehlikeli, fark ediyorsun değil mi?
Para ağaçta yetişmiyor be abla. Lütfen beni rahatsız etme.
Annenin karnında hayat nasıldı?
Dokuz ay boyunca dedikodu dinledim. Babaannem, halam ve yengemle ilgili tüm sırlara sahibim.
İşte ilk haftan nasıl geçti, neler yaptın?
Bir kadın beni öyle darladı ki az kalsın onu Happy Meal kutusuna koyuyordum.
Şekerim, ütüyü sen mi yapıyorsun?
Mama saati geçti, hala ütüdeyim. Ütü beni iyice yordu abla. Ben bebek miyim, işçi miyim çözemedim.
Ne pişiriyorsun bakalım?
Cici bebeği bir biberon sütle kaynattım. Üstüne de muz püresi sos yaptım. Minik ama iddialıyım, inşallah bu yarışmayı kazanırım.
Alışverişi sen mi yapıyorsun?
İndirim kovalayıp sepet dolduruyorum. Annem reyonda kayboldu. Kasaya gelene kadar dönmez ise bütün yük bana kalacak.
Tatlım, sana mı kaldı bu iş?
Ne yapayım, temizlik bana kaldı be abla. Daha dün kundaktaydım, bugün süpürgeyle uğraşıyorum.
Evet.
<laughs>
Şekerim, sen en çok ne yapmaktan zevk alıyorsun?
Annem bezimi açtıktan sonra salıyorum.